Hoş geldiniz.
Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz? Ha? Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin, baklavanın altı kısmı damağına yapıştıracaksın, yavaşça ısıracaksın, ısırınca hış diye bir ses çıkacak. Afiyetle yiyeceksin. Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi Hasırcı'dan alınır.
Hasırcı İnşaat. Ayrıntılı bilgi eval nokta com nokta tr.
Ah be babaannesi, ne yaptın?
Aç, doldur, bağla, bırak. Çöpü Koroplast'la at.
Çocuklar bilebilir. Çöp torbası Koroplast'ın işidir.
Çöpü Koroplast'la at.
Koroplast, Türkiye'nin bir numarası.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Kuş gibi uçma Fırat'tan şaşma yazık olur. Sakın ha.
Tesisatın ve tesisatçının dostu. Fırat Gri Boru.
Döşeyelim abi.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, hop, diri dip dap dap, diri dip dap dap. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı, içen bilir.
I'm just so tired to share my nights. I wanna.